Bugün pet kuaförlüğünde belki de en çok göz ardı edilen konulardan birine değineceğiz. Köpek ırk çeşitliliği ve her ırka uygun tıraş teknikleri. Türkiye'de yaşayan köpek popülasyonuna baktığımızda sadece küçük ırk olarak en az otuz beş farklı cins olduğunu görüyoruz. Buna büyük ırklar da eklendiğinde sayı iki katına çıkıyor. Peki her ırk aynı şekilde mi tıraş edilir? Elbette hayır. Her köpek ırkının tüy yapısı, deri hassasiyeti, kulak yapısı, bacak ve kuyruk formu farklıdır. Bu farklılıklar tıraş tekniklerini doğrudan etkiler. Örneğin bir Poodle'ın tüy yapısı ile bir Golden Retriever'ın tüy yapısı aynı değildir. Dolayısıyla kullanılan makine bıçağı, makas tekniği ve tarama şekli de farklı olmalıdır. Kısa süreli eğitimlerde ne yazık ki bu detaylara girilemez. Öğrenciler genellikle bir ila iki popüler küçük ırk üzerinde pratik yapar ve diğer ırklara hiç dokunamaz. Bu da mezun olduğunda farklı bir ırk geldiğinde zorlanmasına yol açar. Bazı öğrenciler bilmediği ırkların tıraşını yapmayı reddeder veya yanlış teknik uygulayarak hayvana zarar verir. Uzun süreli eğitimlerde ise durum tamamen farklıdır. Öğrenci farklı tüy tiplerine sahip birçok ırkla çalışır. Düz, kıvırcık, çift katmanlı tüy yapılarının nasıl kesileceğini öğrenir. Bu da mesleğe başladığında her türden köpeğe güvenle hizmet vermesini sağlar. Irk çeşitliliği eğitimin sadece teknik kısmını değil, aynı zamanda hayvan psikolojisi kısmını da etkiler. Farklı ırkların karakter yapıları farklıdır. Bir Shih Tzu'nun sakinliği ile bir Terrier'in enerjisi aynı değildir. Bu farkları bilmek tıraş sırasında hem sizin hem de köpeğin stresini azaltır. Sonuç olarak ırk çeşitliliği ve tıraş teknikleri pet kuaförlüğün temel taşlarından biridir. Bu konulara hakim olmak için mutlaka uzun süreli ve bol uygulamalı eğitim almanız gerekir. Kısa eğitimler sizi bu konuda asla yeterli hale getirmez. Bir sonraki videoda pet kuaförlüğünde el becerisi ve tecrübe neden zaman gerektirir konusunu konuşacağız. Bu mesleğin ustalık boyutunu anlamak isteyen herkes için çok faydalı olacak. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelişmesi için zamana ihtiyacımız var. Pet kuaförlüğü tıpkı diğer el sanatları gibi sadece teorik bilgiyle öğrenilemez. Bir makasın nasıl tutulduğunu bilmek başka bir şeydir. O makasla pürüzsüz bir kesim yapabilmek bambaşka bir şeydir. İşte bu farkı yaratan şey tekrar ve tecrübedir. Kısa süreli eğitimlerde genellikle şu durum yaşanır. Öğrenci birkaç kez makas veya makine kullanır, ardından tamam öğrendim sanır. Fakat farklı tüy yapılarında, farklı vücut formlarında aynı kaliteyi yakalamak için yüzlerce pratik gerekir. Her köpeğin anatomisi farklıdır. Bacak uzunluğu, kafa yapısı, kuyruk pozisyonu değişir. Tüm bunlara uyum sağlamak, göz ile el arasındaki koordinasyonu güçlendirmek zaman alır. Tecrübe sadece kesim kalitesini değil, iş güvenliğini de etkiler.
Yeni başlayan bir pet kuaför, hayvan hareket ettiğinde ne yapacağını bilemeyebilir. Tecrübeli bir kuaför ise reflekslerini geliştirmiştir. Hem kendi güvenliğini hem de hayvanın güvenliğini sağlar. El becerisinin gelişmesi için en iyi yöntem düzenli ve çeşitli uygulama yapmaktır. Farklı ırklar, farklı tüy tipleri ve farklı karakterlere sahip köpekler üzerinde çalışmak el alışkanlığını artırır ve özgüven kazandırır. Bunu da ancak uzun süreli eğitim ve meslek hayatında çok sayıda pratik yaparak elde edebilirsiniz. Unutmayın, bu meslek bir hız yarışı değildir. Hız ancak kaliteyi oturttuktan sonra gelir. Öncelik her zaman temiz ve doğru bir kesim yapabilmektir. Bu beceri oturduğunda işinizi hızlandırmak çok daha kolay olacaktır. Kısacası el becerisi ve tecrübe zamanla kazanılır. Bu süreci kısaltmaya çalışmak hem işin kalitesini hem de hayvanın güvenliğini riske atar. Bir sonraki videoda eğitim kurumu seçerken dikkat etmeniz gereken yedi kriter konusunu konuşacağız. Bu video pet kuaförlüğüne adım atmak isteyen herkes için yol gösterici olacak. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.